GORATİPS TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 23 Nisan Cumartesi maçlarını konuşacağız. Videoya geçmeden önce herkesin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak istiyorum. Türk Cumhuriyeti'nin en büyük kilometre taşlarından bir tanesi olan 23 Nisan'ı arkadaşlar herkesin bence bilmesi gerekiyor. Her yaştan kitlemiz var, büyüğü olsun, küçüğü olsun. Özellikle büyük abilerimizden, ablalarımızdan eğer çocukları varsa bugünün neden önemli olduğunu, bugünün neden anlamlı olduğunu anlatırsak işte o zaman yaşatmış oluruz bu milli bayramları ki küçük kardeşlerimiz de bugün neden böyle önemli olduğunu bilmiyorsa gerçekten araştırılıp bence öğrenilmesi gerektiğini düşünüyorum ki yani geçmişimizden ders almazsak, geçmişimizi bilmezsek geleceğimize de yön veremeyeceğimizi düşünüyorum ve yavaştan arkadaşlar bugüne geçelim. Toplamda arkadaşlar 13-14 tane falan bahis vereceğim. Gerçekten de güzel bahisler ki şöyle yüksek oran denemesi olacak, skorlarımız olacak, farklı farklı çok alternatif bir video olacak aslında. Her zaman aslında değerlendirdiğimiz klasik cumartesi pazar videosundan biraz daha farklı olacak. Çünkü bu sefer biraz daha fazla sürprizlere gittim ama bunun yanında ideallere de gittim tabii ki de ideallerimiz de gerçekten çok güzel olacağını düşünüyorum. Bayağı bir uzun, yani uzun demeyeyim aslında, elimden <laughs> geldiğince kısa olacak ama anlat anlata gideceğiz işte. Toplamda arkadaşlar dediğim gibi 13-14 tane falan karşılaşmamız olacak. Hemen duyurularımı da yapayım, ondan sonra zaten hızlıca başlayalım. Hemen şurada bizi takip edin kısmı var. Orada genel Telegram grubumuz var, Instagram sayfamız var. Bizi oralardan takip ederseniz arkadaşlar çok sevinirim. Bunun dışında katılı gruplarımız artık liglerin bitmesine son 5-6 hafta falan kaldı. Yaklaşık yani bir ay 10 günü falan kaldı. Ondan sonra zaten araya gireceğiz. Son düzlükteyiz artık. Bu düzlükte de arkadaşlar katıl gruplarımıza olabildiğince böyle agresif bahisler almaya başladık. Özellikle cuma, cumartesi, pazar günleri, yani hafta içinde birazcık daha böyle sarkatabiliyoruz. Yani fazla böyle yoğun girmiyoruz ama bugünlerde gerçekten son artık düzlükte elimizden geldiğince en iyi bahisleri verip orada da kazandırmaya çalışıyoruz. Sizi de arkadaşlar bu gruplara beklerim diyorum. En son bir forma çekilişimiz falan vardı. Bunları da gerçekleştirdik. En yakın zamanda onların da zaten hediyelerini yollayacağız diyorum ve yavaştan dediğim gibi bugüne başlayalım. Ama şunu da hatırlatayım arkadaşlar hemen aklımdayken, videoda like yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Şurada durdurup bir like yorum gerçekten bizim çok işimize yarıyor. Daha önce gene aynı yorum yaptım ama arkadaşlar buradaki like ve yorumlarınız Instagram ya da Facebook beğenileri gibi değil. Siz like ya da yorum attığınızda kanalımızı biraz daha ön plana çıkartmış oluyorsunuz. Üst taraflara çıkartmış oluyorsunuz. Bu yüzden bizim adımıza önemli. Yoksa 150 like almışım işte şu kadar iyiyim bu kadar şeyim falan deyin şeyinde değiliz aslında. Bu yüzden like'larınız ve beğenileriniz, yorumlarınız bizim için çok önemli diyorum ve yavaştan başlayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Bugün burada bahsetmedim bahislerimden. Orada da bahsediyorum.
Güzel bir köşe yazı sitesi, güzel bir haber sitesi. Bunun dışında iddaa editörlerinin olduğu, bahislerin paylaşıldığı güzel bir site. Orada da gidip takip edebilirsiniz diyorum ve Arsenal Manchester United karşılaşmasıyla başlayalım. Ben burada arkadaşlar size skor tahminimi de vereceğim. Biraz hani yüksek oran denemesi olarak da vereceğim. İdealini de vereceğim aslında. Bir üçlü bahis şeklinde vereceğim. Ben burada arkadaşlar direkt skor tahminini de söyleyeyim. 2-1'lik bir Arsenal galibiyeti bekliyorum. Şimdi Arsenal'in son oyununa baktığımızda, Chelsea ile olan oyununa baktığımızda güzel oynadıklarını düşünüyorum. Ama Chelsea gerçekten defansta o kadar kötü hatalar yaptı ki. Yani açın birinci golü, üçüncü golü ve son penaltı golünü izleyin gerçekten. Yani Chelsea kalitesinde o kadar iyi savunma yapan bir takımın bu tarz hatalar yapmaması gerektiğini düşünüyorum. Arsenal de bunu çok iyi değerlendirir zaten. Yani Jürgen Klopp'un bir sözü vardı. İşte Arsenal böyle bildiğiniz hani klasik müzik tarzında yapıyor. Tam tempoyu arttırması gerektiği zaman biliyor. Onun dışında da resmen böyle bir bale yapıyor şeklinde gibi bir sözü vardı. Gerçekten de öyle. Tempoyu arttırmasını çok iyi biliyorlar ama düşürmesini de çok iyi biliyorlar. Arsenal'in arkadaşlar bu yaralı Manchester United'a karşı Liverpool maçında da izlemiştik zaten, Manchester'da hiçbir şekilde varlık dahi gösteremediler. Ben evindeyken kazanabileceğini düşünüyorum ama oranı bunun yüksek ve riskli dediğim gibi. Yaklaşık hani 1.80 1.85 falan civarında bir bunun oranı var. Bunun dışında arkadaşlar ideal olarak da bunun hani bir KG'si bence denenebilir. Çünkü bu karşılaşmada büyük ihtimal Ronaldo da oynayacaktır. Son karşılaşmada Liverpool karşılaşmasında yoktu biliyorsunuz, çocuğu vefat etmişti. Bu karşılaşmada Ronaldo da oynayacaktır. En azından ondan da hani verim alacaktır skor olarak Manchester United ama dediğim gibi 2-1 bence Arsenal arkadaşlar bu karşılaşmayı kazanacaktır. Yani bir skor tahmini falan kuponu yapacaksanız bu şekilde deneyebilirsiniz. Schalke Werder Bremen karşılaşmasında Werder Bremen arkadaşlar eğer bir Goratix tavsiyesini zaten biliyorsunuzdur ne kadar bize çok fazla kazandırdığını. İşte 2.5 üstler, KG'ler, MG'ler falan bunlara girmiyoruz Werder Bremen karşılaşmalarında. İlk yarı 1.5 altına giriyoruz ki şöyle de bir istatistik vereyim arkadaşlar size. Bu sezon Werder Bremen'in çıktığı 30 karşılaşmada sadece 9 tanesi ilk yarı 1.5 üst olmuş, 21 tanesi ilk yarı 1.5 alt olmuş. Şimdi şöyle de bir istatistik vereyim arkadaşlar. Werder Bremen bu sezon İlk yarılarda toplamda 13 tane gol atmış arkadaşlar. Ama ikinci yarılarda toplamda 40 tane gol atmış bir Werder Bremen var. Gerçekten ikinci yarıların en büyük, en gözde takımı zaten Werder Bremen. Sürekli bu yüzden zaten ilk yarı 1.5 altını değerlendiriyoruz. Çok da tatlı oranlar veriyor bize. 1.45, 1.47 falan. Şu an 1.40 civarında falan bir oran açılmış ama bence yine gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü Schalke'nin son Darmstadt karşılaşmasına bakıldığında evet uçtu gitti o karşılaşma. Ondan sonra İlk yarı 1.5 alt almak mantıklı mı? Mantıksız aslında ama yani ben Werder Bremen'in tabii ki de Darmstadt gibi başlayacağını, Schalke'nin üstüne böyle hurra gireceğini düşünmüyorum ki Schalke'nin de zaten Werder Bremen tarafına da o şekilde gireceğini düşünmüyorum. Çünkü resmen bir şampiyonluk maçı olacaktır. Çok kontrollü bir maç olacaktır. Özellikle ilk yarıdan ve ilk yarı 1.5 alt gelecektir diye düşünüyorum. Hatta şöyle de bir benim tercihim olacak arkadaşlar, yüksek oran denemesi olarak. İlk yarı, çünkü Schalke'nin hani o kadar da kötü bir ilk yarı performansı yok aslında. Werder Bremen'in birazcık daha var. İlk yarıdan bir Schalke golü, yani ilk yarı 1, ikinci yarı 0 şeklinde falan da bir tercih alabilirsiniz. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun. Yaklaşık bunun da 12-13 oranı falan var. Bu da benim farklı bir denemem olacak. Bunu da sistem kuponlarında falan ekleyebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar Gaziantep Göztepe Spor karşılaşmasında ben burada bir 2.5 üstün gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Neden? Şimdi Gaziantep'e bu sezon zaten evinde oynadığı karşılaşmalara bakıldığında evinde yaklaşık maç başına 2 gol ortalaması falan var ki evinde gerçekten iyi oynadıklarını düşünüyorum. Son haftalarında evet hani sıkıntılar yaşıyorlar, puan kayıpları falan ama evinde bakıldığında arkadaşlar bu takım ligin en iyi 3. takımı konumunda, gerçekten çok iyi oynadıklarını düşünüyorum. Şimdi Göztepe'ye bakıldığında Fenerbahçe maçında gerçekten yani etkili pozisyonlara girdi diyebilirim. İşte bireysel çabalardan kaynaklı ama böyle çok da şey değildi. Yani dağınık bir oyun sergilediler ama bireysel çabalardan da çok etkili pozisyonlar yakaladıklarını söyleyebilirim. Kaleciyle karşı karşıya bayağı kaçırdılar. Ondan sonra şut denemeleri falan olsun, gerçekten olumlu sinyaller verdiler. Ama artık lig düşmüş bir Göztepe var. Onlar da artık yani biz gittik abi, yani bir şekilde de oynayalım, en azından zevk verelim taraftarımıza, kendimize affettirelim mantığında. Onlardan da gol gelecektir ve bu karşılaşmada dediğim gibi 2.5 üst çıkacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde oynayabilirsiniz. City Watford karşılaşmasında yani arkadaşlar burada gerçekten oran bulmakta zorlandım çünkü ideal bir oran yok. Ne City'nin galibiyetine oran açılmış, ne hani handikapına oran açılmış. Yani değerlendirebileceğim. İlk yarı Manchester City galibiyeti 1.30 oranı var bunun. Ben ilk yarıdan daha zaten hani Watford zaten bu sezon arkadaşlar 3 tane teknik direktör değiştirdi. Hiçbirinden verim alamadı ama lige gerçekten iyi başladıklarını düşünüyorum ben. Çok böyle bir tempolu başladılar. Yeni geldik bir şeyler yapalım falan ama o istedikleri tempoyu daha sonra tutturamadılar ki gerçekten de çok kötü bir hani dağınık takım şeyi oldu artık Watford'da. City'nin zaten çok net bir şekilde galibiyet alması gerekiyor ki bunu da ilk yarıdan ben alacağını düşünüyorum. Şöyle de bir tercihim olacak. Yani benim aklımda hatta 5-0'lık bir Manchester City falan galibiyeti var arkadaşlar. Her iki yarıyı da kazanır. Manchester City'yi deneyebilirsiniz. Yaklaşık 1.60-1.70 oranında var bunun. Hani bahis seçeneklerini diğere tıkladığınızda zaten orada görüyorsunuz. Her iki yarıyı da ev sahibi kazanır bahisini.
Fulham Bournemouth karşılaşmasında burada arkadaşlar ben bir KG varın gelebileceğini düşünüyorum. Neden? Şimdi Fulham'a bakıldığında zaten ligin genelini lider bir şekilde götürdü. Hiçbir zorluk çekmedi. Mitrovic abimizi aldı, sırtladı, götürdü takımı. Bournemouth'a bakıldığında arkadaşlar onlar da Fulham'ın ardından hemen ikinci geliyorlar ama hemen arkasında Huddersfield falan böyle takımlar takip ediyor. Onlar da evindeyken risk alacaktır ve goller bulmaya çalışacaktır. Hatta kazanmaya da çalışacaktır. Fulham'da yani evet artık bir üst lige çıkmayı garantiledi. Yani şampiyonluğu da artık bir şekilde garantileyecekler. Onların da ayaklarından yani çıkıp böyle bir anda hadi gelin yenin diyeceklerini zannetmiyorum. Onlar da gol atacaktır ve KG var bence bu karşılaşmada gelecektir diye düşünüyorum. Hull City Reading karşılaşma, bu birazcık daha riskli karşılaşmamız. Ben burada da bir KG varın geleceğini düşünüyorum. Reading'in zaten son karşılaşmalarını genel olarak izledim ki yani lig gelenleri izliyorum. Çünkü bakıldığında özellikle Championship'te en fazla böyle gollü karşılaşmaları çıkan Reading çok fazla gol yiyorlar. Böyle resmen bir Hollanda 2. Lig takımı falan gibi hareket ediyor. Hull City'ye bakıldığında o da son karşılaşmasında kötü bir yenilgi almıştı ama evindeyken Reading'e atacaktır, Reading de atacaktır diye düşünüyorum ve bu karşılaşmada arkadaşlar KG varın geleceğini düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu riskli karşılaşmam benim. Bunu da unutmayın. Daha sonra arkadaşlar Brentford Tottenham karşılaşması, bunda da riskli bir tercih önereceğim aslında. Tabii ki de hani idealleri falan her zaman öneriyoruz ama böyle riskli şeyleri de sistem kuponlarında falan çok fazla değerlendiren arkadaşlarımız var. Bu yüzden bunları da değerlendireceğim ki bunları da arkadaşlar bir hani şey sonucuna göre değerlendireceğim. İstatistiksel verilere göre değerlendireceğim. Arkadaşlar yani Brentford'un son karşılaşmalarına bakıldığında, yani son karşılaşmalarına demeyeyim lig geneline bakıldığında gerçekten ikinci yarıda açılabilen bir Brentford var ki yani son Chelsea maçı olsun işte hangi karşılaşması vardı ya unuttum, Watford karşılaşması olsun, West Ham karşılaşması olsun, hep böyle ikinci yarılarda açılan bir Brentford oldu ki gollerinde her zaman bu aralıkta atan bir Brentford olmuştu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olay var. Tottenham'a bakıldığında bu sezon en fazla gol aralığı arkadaşlar 35 ile 30 ile 45 arasında gol bulmuş. Yani ben ilk yarıdan çok fazla gol geleceğini düşünmüyorum ama Tottenham'ın arkadaşlar bu karşılaşmada kazanmak için tabii ki de goller atması gerektiğini düşünüyorum ki Brentford'un da en kötü performansı sergilediği dakikalar arkadaşlar 30 ile 45 arasında en fazla golünü bu aralıkta yediğini görüyoruz. Bence arkadaşlar yani bir 30 dakikaya kadar falan böyle gol gelmezse ilk yarı 0-5 üst büyük ihtimal, çünkü güzel bir oranda verilecektir. 2 orana falan tamamlanır bu 30 dakika 30'a geldiğinde. Bunu değerlendirebilirsiniz. İlk yarı 0-5 üstü birazcık ideal tercih olarak bunu vereceğim.
Ama tabii ki de arkadaşlar bu verdiğim istatistiklere bağlı olarak da Tottenham'ın ilk yarı galibiyetini 2.30 oranı var yaklaşık. Bunu da arkadaşlar bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tottenham'ın ilk yarıda kazanır seçeneği bana mantıklı geldi. Bu sayısal verilere dayanarak ki Brentford'un zaten dediğim gibi hep ikinci yarılarda açılan bir kulüp. Tottenham da ilk yarıdan zaten hani galibiyeti almaya falan çalışacaktır diye düşünüyorum. Hatta yine bir 2'den 0 arkadaşlar bu karşılaşma için de değerlendirebilir. Bunu da sistem kuponlarına falan ekleyebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar Saint-Étienne Monaco karşılaşmasında ben burada Monaco'nun rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum ama deplasman 1.5 üstüne alacağım. Çünkü şimdi arkadaşlar Monaco'yu ben geçen seneden beri hep aynı şekilde aslında reaksiyon veriyor. Lige çok kötü başlıyorlar. Yani çok ilginç puan kayıpları oluyor. Gidiyorlar Lorient'e yeniliyorlar. Troyes'tan puan kaybediyorlar bilmem ne ama artık yumurta kapıya dayandığında, ligin son performanslarına geldiğinde bu takım gerçekten iyi oynuyor abi ki kendini bir şekilde Avrupa'ya atıyor, Şampiyonlar Ligi'ne atıyor ki bayağı da götürüyor. Şimdi bakıldığında son karşılaşmalarında en yakın rakip Rennes'i yendi, Nice'i yendi, PSG'yi 3 atan bir Monaco var arkadaşlar. Saint-Étienne'i son karşılaşmasında izledim. Bordeaux karşılaşmasında 90 dakika boyunca izledim. Özellikle duran toplarda falan böyle çok gol yiyebilen bir Saint-Étienne var ki bunu da bence Monaco'nun başaracağını düşünüyorum. Evet, akan oyunda gerçekten tüm neredeyse gollerin %90'ını falan akan oyunda atan bir Monaco var ama Saint-Étienne gibi biraz daha böyle dağınık bir olgu sergileyen, defansta takım savunmasında iyi işler yapamayan Saint-Étienne'e karşı deplasmanda 2 tane gol atacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar Monaco'nun. Daha sonra Benfica Famalicão karşılaşmasında, bu karşılaşmada arkadaşlar ben Benfica'nın rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Birkaç eksiği var Benfica'nın, özellikle Rafa falan bu karşılaşmada olmayacak. Onlar ya olabilir de olmayabilir de, çok şüpheli gösteriyordu şeyde, baktığım birkaç sitede. Olursa rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Rafael Fernandes olursa tabii ki de yani büyük ihtimal ben bu karşılaşmada dediğim gibi 1.5 üst birine gireceğim ki yani Famalicão da arkadaşlar olabildiğince kapatmaya çalışacaktır ama Benfica'nın zaten gol bulma konusu ne kadar rahat, ne kadar bu kontra ataklarda ne kadar hızlı da çıktığını biliyoruz. Goller gelecektir ve Benfica arkadaşlar bu karşılaşmayı 1.5 üst birden kazanacaktır diye düşünüyorum. Adana Demirspor Trabzon karşılaşmasında Trabzon'un şampiyonluk maçı olacaktır ama bence o kadar da kolay bir karşılaşma olmayacaktır diye düşünüyorum. Trabzon'un son lig performansına bakıldığında özellikle Karagümrük maçında taraftarın önünde iyi oynadığını düşünsem de Karagümrük'te gerçekten Trabzon kalesinde çok etkili olduğu dakikalar, çok etkili olduğu pozisyonlar vardı ki kontrollerden gerçekten de çok iyi pozisyonlar yakaladı Karagümrük. Onları tabii ki de skora değerlendiremedi. İki tane falan direkt gelmişti. Şimdi Adana'ya bakıldığında arkadaşlar onlar da son Kasımpaşa maçında yani resmen darmadağın oldu. Ama bu sezonun arkadaşlar en flash takımlarına bakıldığında ikinci devrede yani Fenerbahçe, Antalya bir de Kasımpaşa'yı sayabiliriz. Bunun dışında da bu kadar iyi hani şeyle sergileyen oyun sergileyen bir takım yok. Gerçekten burada Kasımpaşa'yı tebrik etmek istiyorum. Adana'da arkadaşlar elinden geldiğince Avrupa bileti için burada Trabzon'a puan kaybetmek istemeyecektir ki bu yüzden gol de bulacağını düşünüyorum. Evet, karşılaşmada Balotelli yok ama gerçekten usta ayakları var. Adana'da gol atacaktır ve karşılaşmada KG var gelecektir diye düşünüyorum. Hatta bu karşılaşmada arkadaşlar bir beraberlik de düşünüyorum. Aklımdaki skorda yine 1-1 bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bursaspor Denizlispor karşılaşmasında şimdi burada gerçekten çok üzüldüğüm bir nokta var. Bursaspor gibi bir takım arkadaşlar galiba ikinci lige düşecek artık. Yani galiba demek istemiyorum. Yani %70 %80 düşecek puan durumunda falan o şekilde gözüküyor. Son yani ben Bursaspor şampiyon olduğunda Bursa'da yaşıyordum. O Atatürk stadına kaç defa gittim, maçlarına gittim, Fenerbahçe maçlarına gittim. Yani ben Fenerbahçe taraftarı olarak sürekli Bursa maçlarına giderdim. Çok eğlenceli, çok güzel bir tribünü olan Texas'la birlikte maçları izlerdim. Yani şimdi yeni Acemler tesisi falan kuruldu. Böylesine tesisleri büyük olan, altyapıdan yıllarca oyuncu yetiştirmiş, Türkiye'nin lokomotifi olan bir takım yani bu kadar kötü yönetebilir. Gerçekten artık ikinci lige düşecek bir Bursaspor var. Bu takım nasıl ayağa kalkar artık bilmiyorum. Bu takım arkadaşlar yani bundan yaklaşık 8-9 sene önce şampiyon oldu. Gerçekten inanılması güç değil. İnanılması gerçekten çok güç. Denizli'ye bakıldığında Denizli onlar da düşme potasındaydı ama son haftalarda yaptıkları ataklarla gerçekten çok iyi iş çıkarttıklarını düşünüyorum ki İstanbulspor maçını izlemediyseniz bir açın izleyin özetini falan, muhteşem goller attılar. Uzaktan çok iyi şutlar çekebilen oyuncuları var. Ben burada arkadaşlar Denizli'nin gene düşme potasına hala inme ihtimali olduğu için en azından bir gol bulacağını düşünüyorum. Karşılaşmada deplasman 0-5 üstü deneyebilirsiniz. Bunun dışında çok da gollü bir karşılaşma beklemiyorum açıkçası. Neden? Çünkü Bursaspor yani gerçekten çok böyle belli bir planı olmayan, böyle karambole oynayan bir takım olgusu veriyor ki bana. Yani bu yüzden de olabildiğince savunmayı iyi tutalım, bir şekilde kontrolünü atarız. Hani şişirelim, dolduralım, bir şeyler yapalım mentalitesini ilerliyorlar ki bu şekilde de gol dahi atamazlar. Bu yüzden yani atarlarsa da maksimum bir tane gelir, 2-3 gol bandında biter diye düşünüyorum arkadaşlar bu karşılaşmanın. Daha sonra Verona Sampdoria karşılaşması da ben burada arkadaşlar Verona'nın kazanacağını düşünüyorum ve ev sahibi 1.5 üstün geleceğini düşünüyorum bu karşılaşmada. Çünkü arkadaşlar Sampdoria'ya bakıldığında evet küme düşmeyecekler ama çok kötü ilerleyen bir Sampdoria var. Yani önceki senelere bakıldığında önceki senelerle alakası olmayan bir Sampdoria var ki Verona'da bir şekilde kendisini Atalanta'nın falan önüne atmak isteyecekleri, yani bakıldığında Sassuolo, Atalanta falan bu sezon zaten hani Puan bazında bakıldığında damgasını vurmasa da oyun bazında bakıldığında damgasını vuran iki takım. Onlar da Atalanta'nın birazcık daha önüne geçip böyle en azından kendilerini kanıtlamak isteyeceklerdir ki Sampdoria'nın ben burada varlık dahi gösteremeyeceğini düşünüyorum. Ev sahibi 1.5 üstün arkadaşlar. Yani bu sezon yaptığı her en iyi işini yaparsa, yani en iyi oyunu demeyeyim, yani oynadığı oyunun %60'ını %70'ini oynarsa zaten rahat bir şekilde Verona bu karşılaşmada kazanacaktır diye düşünüyorum. Daha sonra PSG Lens karşılaşmasında, yani burada 2.5 üstü önereceğim arkadaşlar size ama maalesef oranı düşük, yaklaşık 1.30 civarında falan oranı var. Bu karşılaşmanın 2.5 üstü gerçekten çok mantıklı. Yani rahat bir şekilde 2.5 üstü gelecektir. Hani bir yanda böyle 1.80 falan 1.70 oranda hani kaldınız. Bu karşılaşmanın 2.5 üstüne alıp arkadaşlar 2 oranı tamamlayabilirsiniz. Bunun dışında ne denenir diye soracak olursanız bu karşılaşmanın arkadaşlar KG varı da denenebilir ama riskli olacaktır. Yani Lens'in bir golünü beklemek beklememek falan böyle en azından PSG'den bir anda çıkacaktır o goller diye düşünüyorum. Ama hani birazcık daha böyle olur olmadık kuponlarda KG'sini değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmanın. Son olarak arkadaşlar Cambuur PSV karşılaşmasından bahsedeceğim. Bu da gerçekten güzel bir karşılaşma olacaktır diye düşünüyorum. Bu karşılaşmada da ben PSV'nin rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Son karşılaşmasında Xavi gibi oyuncularını oynatmadı. Yani Brezilyalı Vinicius'tan falan bu aralar bayağı verim almaya başladılar ki bakıldığında gerçekten o da çok iyi oynuyor. Bunun dışında arkadaşlar bakıldığında PSV'de şu an rating anlamında yani son 5-6 maçta falan Veerman gerçekten çok iyi bir performans sergiliyor. Bakıyorsun sürekli ratinginde 10 yazıyor, 9 yazıyor, 9.8 bilmem ne falan. Muhteşem oyunlar sergiliyor ki onun önderliğinde zaten şu an PSV resmen seviye atlamış durumda. Bu tarz bir, yani ligin en çok gol yiyen takımına karşı da PSV goller bulacaktır ve 2.5 üst 2'de arkadaşlar bu karşılaşmada gelecektir diye düşünüyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi toplamda bir 15 tane falan bahis anlattım. İdealleriyle olsun, yüksek oranlarıyla olsun, skor denemeleriyle olsun. Bunları tabii ki de istediğiniz mantıkta oturtup istediğiniz, yani sizin de yorumlarınızla birazcık daha böyle örtüşüyorsa ideal kuponlar falan oluşturabilirsiniz. Bundan hani şey de yaparsanız arkadaşlar, böyle bin fişi gibi yapmazsanız, ikili üçlü bahisler falan alırsanız, yani en azından hani sistem denemiyorsanız ideal kuponlarınızı maksimum 3 tane bahis alırsanız gerçekten sizin adınıza daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu arada da gene şurada tekrardan hatırlatayım. Şurada videoyu bir durdurup bir like bir yorum atarsanız gerçekten çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.